Değerli dostlarımız, bildiğiniz gibi elektrik fiyatları her geçen gün yükseliyor. Dolayısıyla öncelikle Kepsut Belediye'mizin işletmelerinde kullanmış olduğu elektrik sarfiyatının minimuma indirilmesi ve tasarruf edilebilmesi amacıyla, daha sonrasında da belediyemize gelir olması ve belediyemizin para kazanabilmesi amacıyla öncelikle ilçemiz pazar yeri çatısına, arkasından kültür merkezi çatısına ve devamında da belediyemize ait olan arazilere yenilenebilir enerji olan güneş panellerini kurarak elektrik üretimi yapacağız. Ve bunları satarak Kepsut Belediyesi'ne para kazandırmış olacağız.
Sevdalıyız ülkeye, hizmet görsün Türkiye, ahlaklı belediye, yeniden refah ile. Sevdalıyız ülkeye, hizmet görsün Türkiye, ahlaklı belediye, yeniden refah ile.